Dua ettikçe Allah güzel insan şeklinde, güzel kadın şeklinde, güzel kedi şeklinde, güzel çiçekler şeklinde Allah tezahür ediyor, tecelli ediyor. Ben kaderde onlarla birlikte yaratıldığım için onlarla görüşüyorum. Kaderin kasetinde biz birlikteyiz zaten. O yüzden birlikte oluyoruz.
Tuttum da elini, yürekte can sesi var. Gördüğümde yüzünü, ah içime sarasım var. Ben senin aşkınla yandım, dur gözlerine daldım. Bil yarınıma ortak, muradı sende aldım. Öyle bir sevmişim gel de tarif et, sen bana armağansın. Gönlümde çağlayansın.